Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi ben e, bir şeyler aldım. Hani makyaj malzemesi değil. Watsons'tan almadım. Pino'dan ve Gratis'ten de almadım. Ee, bir marketten aldım. Böyle elli kuruşa ıslak mendil aldım. Ee, daha kullanmadım ama ben kullanıcısı nasıl olduğunu da şey yaparım. Çünkü çok, çok ucuzdu ve dört tane aldım. Çünkü ıslak mendilim bitmişti. Şöyle dört tane, ay <laughs> Eli, elimle bile tutamıyorum. Ee, tanesi elli kuruştu ve e, on iki adetti. Şöyle. Şöyle. Şimdi ilk önce şöyle dört, dört tane hep aynı marka. Şöyle. İlk önce ilkinden başlayalım. Nereye koyayım onları? Koyayım. Şöyle yeşil ıslak havlu diyor. Yeşil şöyle içinde on iki adet var şöyle. Şöyle. Dö. Şöyle ıslak mendil. Kokusu çok güzel. Yeşil elma gibi kokuyor. Gerçekten eğer alırsanız siz de açtım. Gerçekten yeşil elma gibi kokuyor. Ben bunun kokusunu çok beğendim. Ee, sonra şu turuncu bir ıslak mendili var. Yine bu da on iki adet. Yine aynı marka. Sadece rengi değişik. Ben bunların kokusuna bakarak almadım aslında. Normal renklerine göre aldım. Çünkü bana ıslak mendil lazım. İşte öylesine elime geldiği gibi aldım. Almışken dedim e, rengine göre alayım da şey olsun, e, daha iyi olsun dedim. Bu gerçekten bakın gerçekten e, yani yeşil elma gibi değil de biraz daha böyle portakal ekşi bir şey kokuyor. Gerçekten bunun rengine göre galiba kokusu değişiyor. O yüzden e, şey yapmıyorum. Düzelteyim şöyle açılırken. Ha, tamam. Sonra e, sizce hangisini anlatayım size şöyle. Tamam, aa, mavi anlatayım. En güzeller en sona dedim. Ben hep en güzelleri en sona bırakırım. Pembeyi sevdim. Ee, şöyle bir de yeşil bir şey var. Ma mavi böyle bir renk, yine aynı renk. Şey e, marka. Nasıl bir kokusu var anlayamadım. Bu da galiba böyle sakız gibi bir şey kokuyor. Nane gibi bir şey kokuyor. Hmm. Bu damla şey. Evet, damla sakızı gibi bir şey kokuyor. Soda gibi, sade soda gibi, damla sakızı gibi bir şey kokuyor. Yani renk, galiba rengine göre kokuları değişiyor bunların da. Ee, son olarak da şöyle bir renk, yine şöyle on ikili şöyle e, neden kenarını böyle yapmışlar çok merak ediyorum. Şunu şöyle galiba kesim hatası var. Neyse. Biz şunu açalım.
Bu şey gibi kokuyor. Ee, nasıl desem? Ee, böyle çilek gibi kokuyor. Ee, çilek vişne gibi bir koku var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle size tek tek göstereyim bunları da şöyle. Ay şöyle hop. Şöyle ikili ikili göstereyim. Şöyle. Evet. Yani şunları da geri yerine koyalım. Ay. Şunları da geri yerine koyalım. Ee, bu ıslak mendillerini nereye koyduğumu da göstereceğim. Eğer merak ediyorsunuz. Bir saniye. Şöyle alalım. Evet, size gösterebilirim. Şuraya koydum. Şöyle. Ee, şöyle bir gördüğünüz gibi bir yerim vardı. Bunun arkasına koydum. Biraz sığmıyor. Biraz çıkıntı kalıyor. Ama yine de şöyle bir yer koydum. Evet. Şöyle. Şunu da şurada ruj koyma kabımdı. Hiç kullanmıyordum. Üzerine koydum. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.